Merhaba sevgili çiçek dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yakut kolyesinin dalları, yaprakları neden cılız, neden yumuşak, neden diri diri değil, dolgun değil gibi soruların cevabını bu videoda sizlerle bulmuş olacağız inşallah. Öncelikli sebep yakut kolyemizin susuzluktan kaynaklanıyor olabilir. Suladıktan sonra bir gün sonra yapraklarda sululuk artmazsa, bu şekilde diri diri değilse yapraklar, kök kontrollerini yapmamız gerekiyor. Muhtemelen köklerde sorun vardır veya saksı içindeki toprak azalmıştır. Tıpkı örnekteki saksımız gibi neredeyse yaklaşık yarıya kadar toprak azalmış. İnanılmaz derecede toprak yiyen bir bitki bu yakut kolyemiz. Çok fazla deli gibi de kökler oluşturuyor zamanla ve saksıdaki toprak azalıyor. Toprak azaldıkça biz ne kadar sularsak sulayalım topraktan beslenemediği için kökler, yakut kolyemiz yapraklarındaki suyu azalmış oluyor, buruşuyor. Bu sebepten dolayı eğer bu şekilde oluşumlar gözlemlenirse ilk olarak su, daha sonra da saksıyı kontrol etmemiz gerekiyor. Çok fazla toprak azalmışsa bu saksıdan bunu çıkartarak daha büyük saksıya alacağız. Aynı zamanda budamasını gerçekleştirerek bitkimizi tazeleyebiliriz ki bu şekilde taze taze çıksın. Bu iki rengin sebeplerinden bir tanesi, bu biraz daha yarı gölge yerde duruyor. Çok fazla güneş görmüyor. Diğer bitkimiz ise tam gün sabahtan akşama kadar güneş gören bir yerde, esinti ve rüzgar alan bir yerde. Yakut kolyemiz açık hava, güneş ve esintiyi çok sever. Ne kadar daha çok güneş görürse o kadar dallar mora yakın bir renk alır. Yapraklar da aynı şekilde mora yakın renk alır ve sürekli de çiçek açıyor. Papatyagil ailesinden bu bitkimiz, biliyoruz. Çiçek açtıkça bitkimiz gücünü çiçeklere harcadığından dolayı da aşağıya doğru uzayan sarkan dalların yaprakları da daha küçük olur, daha cılız olur. Bir de bu saksımız var. Bunu uygulamalı bir şekilde şu anda çıkartacağız bu bitkimizi buradan. İçinde yeterince toprak yok. Çok hafif bir saksı. Diplerinde ne var saksının bilmiyorum. Çıkardıktan sonra bakacağız. Belki sürpriz çıkabilir. Belki de hiç toprak kalmamıştır içinde. Uzun zamandan beri de sulanmamıştı. Diğerini değiştireceğimden dolayı sulama da yapmadım şu anda. Sizlerle birlikte yapayım diye. Bu bitkimizle ilgili bir tane daha videom var. Yakut kolyesi ile ilgili, bakımı ile ilgili. Çok kolay bir bitki. Çok hızlı üreyen ve büyüyen bir tür. Hepimiz çok seviyoruz kendisini. Şimdi bunu çıkartalım bakalım saksıdan ne olacak. Bakalım şu anda çıkartalım saksımızın içinden.
Zedelemeden. Herhangi bir dalını toprak üstüne yatırdığınızda çok kısa sürede köklenebiliyor. Gayet sağlıklı kökler, hiçbir sorun yok. Fakat susuz olduğundan dolayı buruşmuş. Bolca sulayacağız bu durumda. Her yerden kök salmış. Yaprağa değen her dalı kök salmaya müsait. Çok kolay çoğaltabilirsiniz. Çok kolay büyütebilirsiniz. Bitkimiz gayet rahat büyüyebilir. Biraz daha büyük saksıya ve derince bir saksıya dikmeyi tercih ettim bunu. Bu şekilde köklerini toprağa güzelce sıkıştırarak yeni yeni filizler gelecek ilkbaharla birlikte. Şu anda tam gelişim mevsimi bitkilerimizin. Sürekli çiçek açar bu. Çiçekleri açtıkça kuruyan çiçeklerini temizlememiz uygun olur ki gücünü onlara harcamasın. Sulamasını da gerçekleştireceğim. Hem toprağım kuru hem kökler kuru olduğu için bolca sulayacağım. Saksı altlarımız delik olması çok önemli tüm bitkilerde. Bu şekilde her yerine yayalım ki daha güzel yayılabilsin. Askılı saksılar tercih ederseniz çok daha güzel olur. Balkonunuzda herhangi bir rafa konumlandırdığımızda da çok daha güzel görsel oluşturur. Onu da dökelim bakalım. Toprak çok kuru. Uzun zamandır sulanmamıştı. Bakın kökleri sarmış tamamen. Neredeyse toprak hiç yok gibi. Deli gibi kök yapar bu. Saksı altlarımız delik. Yüksek saksıları seviyor bu şekilde. Bakın bunlar hep bunun kökleri. Başta da bahsettiğim gibi bu kökler toprağı resmen yiyorlar. Sadece bu bitkide gözlemlediğim bir durum bu. Bu kökler temizlenmesi gerekiyor. Ne kadar tazelersek bitkimizi o kadar daha güzel gelişir. Mesela böyle bir saksıda diyelim ki aldık bu bitkimizi.
Bunu hemen biraz daha büyükçe bu şekilde geniş çaplı, ağzı geniş çapı olan bir saksıya aldığımızda çok daha iri olacaktır bu yaprakları. Güneşe konumlandırdığımızda ise renklenecektir ve kısa zamanda çiçek açmaya başlayacak. Aşağıya doğru uzayacak. Aşağıya doğru uzadıkça bu dal uçlarındaki yaprakların bu şekilde biraz daha cılız olması çok normal. Çünkü saksı yeterli değil, toprak da yeterli değil. O sebepten dolayı uygun bir saksıya alarak bitkimizin gelişimini devam etmesini sağlayabiliriz. Burada bir tane daha toprak hazırlamıştım. Aynı şekilde budama yaptığımızda dikimini de göstereyim. Budamasını ise şu dallardan şu şekilde keserek bu uçlardaki kuru çiçeklerini alıyorum ben. Onları alalım. Herhangi bir dalından fidelerimizi keserek yeni yerine dikimini gerçekleştirelim. Şöyle. Bu şekilde tek dal bir bütün saksıyı doldurmaya yeterli olabiliyor. Dediğimiz gibi çok kolay bitki. Çok keyifli büyütmesi. Dal ucunu toprağa batırıyorum. Bitkiyi ise yüzeye seriyorum. Yüzeye serdiğimizde gövde, toprağa değen gövdeden tekrardan kök oluşumu gerçekleşecek. Oralardan da yeni filizler, yeni fideler gelecek. Bu şekilde toprak yüzeyine serdiğimizde bunu sulamayacağım bir süre. 15 gün kadar sulamayacağım. Daha sonra yavaş yavaş sulamasını gerçekleştireceğiz. Ve burada büyümeye devam edecek yakut kolyesi. Varsa sorularınız yoruma bırakabilirsiniz. İzlediğiniz, beğendiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, sağlıcakla, hoşça kalın.